Sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda X ve Z canlılarının organik madde ve enerji kaynakları verilmiştir. Buna göre bu canlılar ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi kesinlikle yapılamaz? X inorganik madde ışık, Y organik madde, organik maddeden yine organik madde üretiyor. Z inorganik maddeden inorganik madde üretiyor. A seçeneğinde diyor ki X ve Z ototrof, Y heterotroftur. Doğrudur. X'in hücrelerinde klorofil pigmenti bulunur. Bakıyoruz X neymiş? Organik maddeden, e, X inorganik maddeden ışık üretiyor. Yani inorganikten organik üretiyor. E, şey ışığı kullanıyor pardon. E, organik üretiyor. X e, inorganikten organik madde üretiyorsa ve ışığı kullanıyorsa o zaman ne diyeceğiz? Klorofil pigmenti bulunur diyeceğiz arkadaşlar. Demek ki fotosentez yapıyor. Y prokaryottur demiş. Y organik maddeden yine organik madde üretmiş. Z e, ökaryottur demiş. X de atmosferden aldığı karbondioksiti organik madde haline getirir demiş. X'e bakıyoruz. İnorganik maddeyi kullanmış. Yine ışık enerjisini kullanmış. Demek ki e, fotosentez yapıyor. O zaman e, E seçeneği doğru oluyor. E, Y seçeneği de doğru oluyor. Y organikten organik üretmiş. C seçeneğinde Y prokaryottur diyor. Ama Z ökaryottur diyemeyiz. Niye? Çünkü Z inorganik maddeden inorganik madde üretmiş. Bu yorumu yapamayız. Cevabımız D seçeneği olacak.